Ezelde hakkımızda verilen hükmü bilen var mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile Allah'ın azabından emin oldu mu? Yattı mı mesela? Sabahlara kadar namaz kıldı. Günlerce oruç tuttu. Allah yolunda cihad etti. Torunları gitti gözünün önünde. Kabre soktu. Çocukları gitti kabre soktu. Savaşta yaralandı. İnsanlar üzerine geldi, onu boğdu. Eşleriyle imtihan yaşadı. Parasız kaldı. Yurdundan sürüldü. Buna rağmen şikayet etti mi? Peki abilerim, bizdeki bu garanticilik anlayışı neyden kaynaklanıyor? Biz çünkü Allah'tan korkmuyoruz. Korkan insan korkunun gereği harekete geçer. Biz korkmuyoruz, rahatız, eminiz. Bu eminliğimiz de bizim cahilliğimizden kaynaklanıyor. Biz işte o cahilliğimizi bertaraf etmek için bu hadis-i şerifleri okuyoruz. Öyle böyle bir güne gitmiyoruz abilerim. Önümüzde bir ölüm var. Son nefesi imanla vereceğiz, vermeyeceğiz bilmiyoruz. Gidelim kabristanlara, benden yaşıt, benden küçük çok insan vardır. Sizden yaşıt, sizden küçük olduğu gibi. Hep zannediyoruz ki dede gidecek, babaanne gidecek, anne gidecek, baba gidecek, sonra işte büyük gidecek, ben kaçıncı o zaman. Öyle bir şey yok. Ölüm bize ayakkabı bağcığımızdan daha yakın. Peki ben ne kadar hazırım?